Bir acayip yağmur yağar bu şehirde. Ciğerine kadar ıslanırsın. Ilık ılık damlar içten içe sevdaların. Kendi kendine ağlarsın. Hangi sokağa girsem başı sonu hüzündür. Gözlerin ansızın yere kayar, üşürsün. Şu sımsıcacık ediveren içimi senin yüzündür. Gözlerin gönlüme bir kor düşürsün. Parke parke yürürüm seninle yokuşları. Bacaklarımdaki derman sesindir. Ayasofya'da ellerimle doyurduğum o kuşları, çok uzaklara uçuran incecik nefesindir. Yedi tepe, yedi büyük hasret bu benimki. Her yan fetih kokuyor, sessiz, derin. Bir fırsat verilse bana bir an derim ki, surları yerle yeksan eden kederindir. Ey Üsküdar'ın kaç yıllık saklı sahibi, bir kuleden midir sadece fener yakışların? Beni böyle büyüten tıpkı İstanbul gibi, altı asır evvel Fatih varı bakışların. İçimde bir yanardağ var, zirvesi görünmez. Kaynayan volkan gözyaşlarımdır. Seni gördüm göreli kaynar, bir türlü sönmez. Sebebi çatılmış hilal kaşlarındır. Sebebi çatılmış hilal kaşlarındır. Bir acayip yağmur yağar bu şehirde. Ciğerine kadar ıslanırsın. Ilık ılık damlar içten içen sevdaların. Kendi kendine ağlarsın. Kendi kendine ağlarsın.